3 kiloluk dolum yapacağız. Burada 3 kilo olması gerekiyor ama bunun bir darası var. 156 gram. Bunun kendi darası var. Bunu almamız lazım. Sıfır diyeceğiz. Önce darayı sıfırlayacağız. Bunu haznenin içine 3 kilo dolum yapmasını sağlayacağız. Biraz hızlı olacak. Belki köpürme yapabilir, bilmiyoruz. Deniyoruz ilk defa. Bir başla diyelim. Evet, böyle yavaşlıyor. Bakalım şu an bir de buraya, oraya çekelim. Asıl burası da önemli. Şu an tam 3 kilo oldu ama 21 saniye. Bu yavaşlama süresini rahatlıkla istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Çok da köpürme yapmadı gibi sanki, değil mi? Bu şekilde tam sığıyor yani, dışarıya taşmıyor sonuçta.